KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün yanımda Oğuz'la birlikte Gaziantep Futbol Kulübü ve Beşiktaş maçını konuşacağız. Oğuz hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Önce nasılsın onu sorayım, sonra maça <laughs> geçeriz.
Yani ya çok fazla aslında şey değilim hani üzgün değilim. Şundan dolayı üzgün değilim. Bugün Gaziantep en azından futbolun doğrularını daha iyi yaparak bence iyi ataklara çıkarak Beşiktaş'ı mağlup etti. Yani Beşiktaş'ın bunda 10 kişi kalması ve bu etkisiz oyunun da şeyi var, etkisi var ama bence maça tarafsız bir şekilde baksak yine de bu maçı Antep kazanmalıydı diyebildiğim için ben o yüzden genel anlamda hani skor üzerinden çok üzgün bir değilim bugün.
Evet, aslında maça geçersek biz seninle Denizli maçını konuşurken şey demiştik, hani Beşiktaş Denizli gibi ne yaptığını pek bilmeyen takımlar karşısında çok etkili göründü oyunuyla ama işte daha kompakt ne yaptığını bilen bir takıma karşı ne yapacak demiştik. Bugün çok etkisiz kaldı sadece. Yani senden bir genel değerlendirme alayım maç hakkında.
Yani tabii abi zaten yani ilk önce aslında bir 30 saniye hakemle ilgili konuşmak istiyorum. Hakem gerçekten de bugün kötü günlerinden biriydi. Yani bunu bir Beşiktaş taraftarı olarak söylüyorum. Bence ilk pozisyonda direkt penaltı vererek aslında maça başlaması gerekiyordu. Ona göre maçı yönetmesi gerekiyordu. Bence bu anlamda da çok eksikleri vardı hakemin. Yani hakemi bir kenara bırakalım. Çok fazla tartışmalı pozisyonlara girmeyeceğim. Beşiktaş birinci dakikasından 90. dakikasına baktığımız zaman oyun içerisinde hiçbir zaman en azından kendisine puanları getirecek oyunu oynamadı. Bunu çok net gördük. Takımda aşırı derecede bir yorgunluk var. Yani haftada bir maç yapan bir takım için bu yorgunluk bence çok akıl alır bir şey değil. Yani Wellington çıkarken arka adalesini tuttu. Yine yorgunlukla alakalı sürekli hani bunların üzerine çalışmakla alakalı bir sakatlıkta. İkinci yarıda Larin oyundan çıkarken yine arka adalesini tuttu. Demek ki ya antrenman kalitesini çok arttırmaya çalışırken Beşiktaş bir sıkıntı yaşıyor ya da oyuncular maçlara hazır olmadığı için haftada bir maç bile oyunculara fazla gelebiliyor. Zaten oyun içine döndüğümüz zaman Beşiktaş'ın savunma kurgusuyla beraber orta saha kurgusunda da topu ileriye götürme konusunda da hem ilk yarıda hem ikinci yarıda çok büyük sıkıntılar çektiğini gördük. Sürekli pas yapan bir Beşiktaş vardı sahada ama bu pasların niteliği de iyi olmayınca hem topu kaybettiler. Topu kaybedince rakip kontralarla birlikte zaten Şumudica'nın en çok kullandığı sistem budur. Kontralarla birlikte etkili oldular. Zaten Noah Diko gibi bir adamı da zaten takıma bunun için transfer etmişlerdi. Yani Beşiktaş topla fazla oynadım diye düşünürken aslında bence topla boş oynadı ve etkili ataklar yaratamadığı sürece de Gaziantep'in işine gelmiş oldu bu durum. Kırmızı kart pozisyonundan sonra Maç zaten 1-0'dı ve Beşiktaş'ın nasıl bir reaksiyon vermesi gerektiğini aslında biz biraz düşünmüştük. Ghezzal'in çıkıp kaleye Utku'nun geçmesinden sonra da aslında baktık ki Beşiktaş biraz daha geniş oynayarak rahat oynuyor gibi düşündük ve atılan iyi bir ortada Rosier'in asistindeki iyi ortayla beraber Larin'le beraber golü bulmuştu. Yani benim babam da Beşiktaşlı olduğu için ben de Beşiktaşlı olduğumuz için bizim evde çok konuşması geçer. Herhangi bir takım 10 kişi kaldığı zaman bir şekilde o savunmayı yapabiliyorlar ama biz hep bunu gördüğümüzde Beşiktaş olsaydı kesinlikle o ilk 5 dakikada golü yer diyorduk. Nitekim öyle oldu. Yine gol attıktan 2,5 dakika sonra bireysel bir savunma hatasıyla Beşiktaş golü yedi ve zaten ondan sonra bence tamamen dağıldık. Top sürekli atağa çıkmamız gerektiği pozisyonlarda bile top sürekli olarak ya Vida'daydı ya Montero'daydı. Ön taraftaki oyuncuların etkili alana gelip top almadığını gördük. Atiba yine kötü bir günündeydi. Yani kötü derken şunu demek istiyorum. Biz Atiba'dan her maç en az bir 7,5 oynamasını bekledik zaten. Hani sürekli böyle oynadığı için de biz Atiba'nın performansını hep övüyorduk. Bugün yine 6.5'larda belki 6'da kaldı Atiba. Çünkü hem yaptığı pas hataları rakibe bir silah oluşturdu hem de ikili mücadelelerde çok fazla ayakta kalamadı. Özellikle Maxim'le birebir kaldığı pozisyonlarda Maxim onu hep geçti ve takımına avantaj sağladı. Zaten 3. golde de Kana-Biyık'ın güzel bir pas arasıyla beraber attığı nitelikli bir pas sonucunda bence çok kaliteli hazırlanmış bir gol oldu. Yani Gaziantep FK oyun olarak 90 dakika boyunca hani zaman geçirici hareketler yapmasına karşın bence futbolun gerekliliklerini gayet net sahada gösterdiler ve hani biz gerektiğinde de maç kazanabiliyoruz mesajını da bence çok rahat verdiler geçen haftaki Gençler Birliği maçından sonra.
Evet, ben de şey konusunda katılıyorum. Hani Gaziantep bugün topu rakibe veren bir takım nasıl oynamalının dersini verdi aslında.
Kesinlikle.
Ki hani 10 kişi kalınca basit bir hata bence hani Larin'den gol yediler ama ona da hızlı reaksiyon vermeyi başardı yine. Bence de iyi bir performanstı. Ya Beşiktaş için hani biraz daha şey demek istiyorum. Böyle bu takımın o yaratıcılık eksikliğinin en çok dikkat çektiği gündü bence bugün. Sahada Gaziantep çok geride kabul etti mesela ve savunmada ne yaptığını çok iyi bilen bir takım zaten. Bunun şeyini Beşiktaş çok çekti, sıkıntısını maç içinde. İstersen şey yapalım. Oyuncuların özeline geçelim abi, böyle oyuncu özelinde.
Tamam.
Ben bugün Mirallas'ı çok beğendim Gaziantep'te. Diko takımı kontralara çıkarmada çok iyiydi.
Çok çok daha iyiydi.
Onun dışında Oğuz Ceylan'ı çok beğendim. Başka da aklıma birisi gelmiyor. Şey, Djilobodji iyi oynadı yine. Beşik,
Ki çünkü mevkisinin gerekliliklerini bence hem Djilobodji hem Kana-Biyik çok iyi oynadı.
evet, Beşiktaş'ta da ben biraz daha Larin'i diğerlerinden pozitif gördüm açıkçası.
Hı hı.
Onun dışında çok pozitif konuşabileceğim. Biraz Valentin Rosier'i iyi gördüm.
Sen daha detaylı konuşursun ben.
Ya aynen öyle. Yani Beşiktaş'ta Ersin'in ilk yarıdaki hatalı çıkış pozisyonuyla beraber yediğimiz goldeki topu yanlış yere sektirmesi de bence hataydı. İlk pozisyonda Ersin'e çalınan fauldeki çıkışı da hataydı. Kırmızı kart gördüğü pozisyonda da kontrolsüz girişinin hata olduğunu düşünüyorum. Ersin gerçekten de hani biz bir gelişim göstermesini beklerken ben hala sabırlıyım aslında ama performans olarak bence bizi sürekli olarak hüsrana uğratıyor ve şu anda kırmızı kart gördükten sonra da mesela en az 2 maç ceza alacağı için de Utku'nun performansı nasıl olacak ben bunu şimdiden kestiremiyorum. Savunma ikilisine, hatta savunma üçlüsüne bakmak gerekirse yani Wellington çıktığı zamana kadar net bir şekilde hata yaptığını hatırlamıyorum. Ancak sonuçta oynadığı süre 15-16 dakika olduğu için ben onu çok sağlıklı değerlendirebileceğimi düşünmüyorum. Vida Montero ikilisi stoperler olarak hem açık alanda hem birebir kalkları, hani yani duran oyundaki birebir kalınan pozisyonlarda rakip santraforlara ve hatta rakip ofansif orta sahalarını her pozisyonda yenik düştüler. Bu çok büyük bir hata. Yani Beşiktaş gibi bir kulüpte yani bugün keşke Erdoğan Kaya veya Necip Uysal stoper oynatsaydı bile dedirttiler maçı izlerken. Çünkü habire aynı sıkıntıları yaşattılar ve takım olarak da bizi eksik duruma düşürdüler zaten. Sol bek N'Sakala'nın performansı bugün aşırı kötüydü. Yani gerçekten kötüydü. Dengesiz bir günündeydi ve maç içindeki kararlarından tutup da ayakta duramaması bile bence kötülüğünün göstergesiydi. Sağ kanattaki Rozier gerçekten de yani kötü bir, yani çamura kaplanmış bir takım içerisinde gerçekten de yine de ne yapması gerektiğini bilen bir oyuncuydu ve bizim için aslında Ghezzal'le birlikte benim için kesinlikle soru işaretli bir oyuncuydu. Çünkü fiziksel olarak bu takıma ne katabileceğini bilmiyorduk. Yani Atiba hakkında biraz önce konuştuk. Dorukhan Oğuzhan'ı da birlikte değerlendirmek istiyorum. Çünkü ikisi de ilk 45'te zaman zaman top Beşiktaş'ın ayağındayken bence topla beraber bir şeyler yapmaya çalışsalar da bugün mücadeleden kaçan ve rakip orta sahaları özellikle Maxim ve Mirallas'ı etkin bir şekilde oynamalarına olanak sağlayan bir ilk 45 geçirdiler. Zaten ikisi de bir anda çıktı oyundan. Gayet mantıklıydı. Olması gereken de oydu. Yani Dorukhan'ı da şu formuyla milli takıma çağıran hocayı da Şenol Güneş'i de buradan sevgiyle ve saygıyla anıyorum. Çünkü 30 kişilik milli takım seçmek de bence büyük başarı. Dediğin gibi Larin hem toplu oyunda hem topsuz oyunda bence Beşiktaş'ın ayakta kalan tek ismiydi hücum tarafında. Ghezzal çok gömüldü Olkowski, Toşça ikilisinin arasında ve zaten Toşça'nın da en sevdiği iş budur. Bireysel olarak bir adamı savunduğunda o adamı kitleyebiliyordu ve bugün de gördük bunu. En sonunda Aboubakar, bence Aboubakar'ın Beşiktaş'ta oynayabileceği maksimum performans tamam bu değil ama Aboubakar'ın geldiği dönemdeki Porto'da verdiği katkı buydu. İnsanlar hani Aboubakar ismine güvenerek transfer edilsin diye bas bas bağırdıklarını ben yeni bir şekilde görüyorum. Çünkü oyun içerisinde bir iki pas atmaya çalışsa da bir iki aksiyona girmeye çalışsa da çok sönük bir Aboubakar izledik Beşiktaş adına. Antep açısından da ufak bir girizgah yapayım.
Antep adına da ben maç açısından en iyi oyuncunun kesinlikle stoper ikilisi olan Cilo Boggio ve Kanabıyık olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de ne gerekiyorsa onu yaptılar ve takım savunmasında hani topu rakibe verdiklerinde de çok iyi savundular. Ön taraftaki oyuncular da sürekli olarak oynayarak zaten takımını öne geçirdi.
Aynen öyle. Beşiktaş konusunda hani bu sıkıntıları devam edecek mi sence? Onu sorayım yani. Bunu nasıl bir çözüm üretebilir Beşiktaş bundan sonrası için? Çünkü oynanan oyun hiçbir şey vaat etmiyordu bugün oynadığı oyun Beşiktaş'ın.
Ya Beşiktaş'ın mevcut kadrosu aynen öyle abi. Yani televizyondaki yorumcular Beşiktaş hem Denizlispor'a karşı kazanırken hem Malatya'ya karşı kazanırken ikisinin de kötü günlerinde olduğunu söylüyorlardı ve bizim taraftar yani Beşiktaş taraftarı bir şekilde buna tepki gösterseler de bence yorumcuların ne kadar haklı olduğu ortaya çıktı. Çünkü onlar günlük alınan galibiyetlerdi ve Beşiktaş Denizli karşısında 3-0'ı yakalayana kadar Rodellega'nın bir uzaktan şutu vardı. Malatyaspor karşısında da skoru ele alana kadar Malatyaspor'un bir hücum isteği yoktu zaten sahada. Görüyoruz ki Beşiktaş'ın üzerine gelen, Beşiktaş'a saldıran her takım rakibi yani Beşiktaş'ı bir şekilde hataya zorlayacak ve o istedikleri pozisyonu bulacak. Zaten pozisyona girdiği zaman da gol atma seviyesi bence yüksek oluyor rakibin. Çünkü hem savunma ikilisi olarak merkez ikilisi hem de kaleci ikilisi. Kaleci olarak kim oynarsa güven vermiyor Beşiktaş'ta ve çok zor bir fikstüre giriyor Beşiktaş. Başakşehir'le oynayacak, Fenerbahçe'yle oynayacak, Kasımpaşa'yla oynayacak ve Alanya'yla oynayacak. Bu dört maçın stadı neresi olursa olsun Beşiktaş için bence yani zor günlerin başlangıcı olabilir. Çünkü Beşiktaş'la alakalı bence çok belirsiz durumlar da var.
Evet, eklemek istediğim başka bir şey varsa kapatayım istersen.
Tamam abi, olur.
Peki videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Biz işte her maçtan sonra, en azından 4 büyüklerin her maçından sonra bu videoları çekmeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalmaya devam edin. Hoşça kalın.